Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Görüyorsunuz burada kocaman kabaklar. Şöyle. Yani bir 5 yaşındaki çocuk boyunda var. <laughs>
Kabağı çekmek 5 lira.
Kabağı çekmek beleş. Tanıtıyorum seni, daha ne?
<laughs> Olmaz. 5 lira alırız.
Kaç kilo geliyor bu kabak?
Vallahi hiç bilgim yok.
Maşallah. <laughs> Nerede büyüdü bu böyle?
Konya Çumra.
Konya'dan gelmiş bu güzel kabak. Oldukça da güzel. Bunun ismi cinsi neymiş ki böyle?
Vallahi kabakçı ama.
Kabakçı bu yüzden mi? Ha.
Kabakçı elma yiyor şu anda.
Meşgul yesin bakalım elmasını. Evet, güzel. Değişik değişik kabaklar var pazarda böyle. Görmek isteyeceğinizi düşündüm.
Tanesi 5 lira.
Kocamanlar. Yani boyu oldukça uzun. İsmi cinsi ne bu kabağın dedim. Bu şekilde.
Isparta'dan geliyor abla, işte Isparta kabağı.
Isparta mı Konya dedi arkadaş ama.
Yok yok, Isparta. Isparta'dan.
Isparta'da. Isparta'da böyle güzel kabaklar yetişiyormuş.
Biz yıllardır kendimiz ektiriyoruz orada tarlaya.
Ha, siz Ispartalı mısınız?
Yıllardır. Yok, biz buralıyız ama.
Buralısınız. Antalyalı. Şunun da rengi çok güzel. Şunun kestane kabak.
Bu kestane kabağı.
Ha. Bu da bal kabağı. Evet, bak şu yeşili kestane kabakmış. Bunlar bal kabağı.
Aynı hepsi.
Bunlar da mı kestane kabağı diye geçer?
Hayır, bu kestane.
O. Aa.
Yeşil bu.
Aa, evet, çok güzel yemeklerini yapabilirsiniz. Ben alırım böyle pazardan. Tatlısını yaparım. Sizler de alın. Tatlısını yapabilirsiniz. Güzel oluyor. Evet, bugün de böyle pazardan olsun dedim arkadaşlar. Kabağı görünce. Şöyle pazarımızı da bir dolandırayım sizlere. Devam edeyim şöyle azıcık birkaç saniye devam edelim. Ardından bitireceğim. Tane 3 TL. Karnabahar.
İkisi 5.
İkisi 5.
Tane 3.
Tamam, ikisi 5'e düştü.
Ben doğru bilgi verelim.
Tane 3, ikisi 5. Muz 7,5. Böyle pazarımız. Bu taraf köy pazarı oluyor. Köylülerin olduğu taraf. Böyle mantar 12. 12. Oldukça güzel. Kolay gelsin abla. Bakın. Burada yine var farklı bir. Kendileri yetiştirmiş bir kabak. Fazla. Neydi bunun adı? Pancar. Evet. Dokundum ama yakabilir elimi, değil mi? Pancar.
Hadi hayırlısı.
Değiliz. Ben bilmiyorum da bilenler var. Bağı 2 lira da onunla <laughs> şu an pişiren yok. Evet, kabaklar. Domates 3 TL. Ben 3,5'tan aldım pazarın girişinde. Burada 3 TL. Ispanak var. Görüyorsunuz, gayet güzel. Her şey var pazarda. Cevizler. Bakın 2,5. Greyfurtlar. Kavun. Tane 5. Bakın yazdan kalma. Kavun canı isteyenler, hamileler. 5 TL. Limon 3 TL burada. Şöyle geziyorum. Değil mi? Kabaktan başladık. Bir dolaştırayım sizi pazara. Siyah zeytin zamanı şu an. Siyah zeytin ne kadar kilo?
8 lira bacım.
8 TL. Siyah zeytin alıp kurabilirsiniz. Nar 6 TL. Narın fiyatı da 6 TL'ymiş. Marul 3,5. Burası Antalya pazarı. Antalya'daki fiyatlar. Köylü pazarından çıktık, biraz içe geldik. Şu an Antalya'da bolca avokado olur arkadaşlar. Böyle tane olarak satılır. Büyüğüne, küçüğüne. Tane 3,5, 5 tane 15. Tane 4, 3 tane 10. Yani boyutuna göre, olgunluğuna göre satılıyor. Tane 5, 5 tane 20. Tane 6, 4 tanesi 20. Şu an pazarda serbest. Pırasa 5 TL. Çok da güzel. Görüyorsunuz. Canlı. Brokoli. Brokoli tane 4. Yeşil biber 5 TL. Ispanak 5 TL ıspanakta. Gayet güzel fiyatları.
Sarımsak soralım bakın. Sarımsak
1 lira, 1 kilo havuç 1 lira.
Kastamonu 10 TL. Şöyle 10 TL. Bağı 10 TL.
10 lira mı?
Şöyle 10 TL mi? Kilosu ne kadar?
Kilo 50'ye gelir.
Kilosu 50 TL.
Ben de 1 lira, ben de 1 lira.
Yarım kilo.
Yarım kilosu 20 lira oluyor. Şöyle. Yarım kilo 20. Evet.
1 liraya havuç veriyorum. Ne
1 lira havuç. Alın turşu yapın. Turşu yapın, güzel olur.
Tane tane 3 lira, tane 3 lira, tane 3 lira.
Tane 3. Gayet güzel. Alın 1 liraya havuç veriyorum diyor. Adam da haklı. Kırmızı lahana tane 4. Portakal 4. 3'e de bulabilirsiniz. 3 kilo 10'a da var. Şöyle. Bakın buradaki brokolinin tanesi 2 TL. Şöyle. Tane mi 2? Dur soralım, tane mi kilo mu? Kolay gelsin. Tane mi 2 kilo mu bu? Tane. Tane 2, evet. Tamam. Tanesi 2 liraya da güzel fiyatı. Ne ararsanız var. Salçalar, tahin, pembe domates 4 lira. Limon, bak burada limon 2 TL ama değişik, rengi değişik biraz. Limondan çok farklı bir turunçgillere benziyor. Kara lahana 2 TL bağı. Kara lahana mı oluyor bu? 2 TL bağı onun da. Çiçek buldum. Bakın size çiçek göstereyim. Sümbüller var burada. Oo. Ne kadar bu?
5 lira.
Bağı 5 lira mı?
Şöyle.
Köksüz yapraklı çiçek 5.
Koklayabilirsin, beni çekme.
Ha yok, seni çekmiyorum.
Kokla kokla.
Koklayalım mı?
Selavat getir.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet, duydum onu, annem de söylerdi. Ha, çok güzel çiçek maşallah. Bağı 5 TL. Alın koyun, uzun süre güzel kokar evde. Sobaya tutuşturamıyorum, zorluk çekiyorum. Kocadan kavga ediyorum işte, ufağım kırığım yok diyorsanız pazarda böyle her şey var. Çünkü ben sobayı tutuşturamayınca eşime kızardım. <laughs> Şu an klima kullanıyoruz ama gayet güzel iş görür.
Evet, pazarımız böyle. Ne ararsanız var. Güzel bir pazar. Sizleri de pazarda gezdirmiş oldum arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Ben hiç söylemedim, unuttum ama sizler umarım beğenmişsinizdir. Memnun kaldıysanız beğeni bırakmayı, kanalıma da abone değilseniz henüz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Burası böyle üstü kapalı bir pazar. Antalya'nın pazarı. Bakın böyle sarmalar, sarmalık lahanalar var. Gayet güzel. Pazarımız da güzel. İnsanlar da güzel. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.